Halde o zaman biz Bentley istiyoruz. Madem öyle abi, challenge'ımız başladı şu anda.
Bir dakika, yalnız şöyle bir kural var.
İlk hafta...
Bir dakika. Deneme süresi bittikten sonraki ilk bölüm.
Abi böyle bir şey konuşmadık.
Abi abi.
Yo yo. Gerçekten şu an abi yok. Gerçekten şu anda yok.
Bir dakika. Bizim başta bedava olacak. Bedava üzerinden olmaz.
Böyle bir şey yok.
<laughs> Abi bir anda canlı yayında değil.
Böyle... Abi böyle bir şey yok. Sen bugünü beklemişsin bunu söylemek için.
Hayır, o Acun abiye bence bilgi gitti o anda. İlk ayda.
Hayır, böyle bir şey olur mu? Kardeşim böyle bir şey olur mu? Bedava üzerinden dünya kadar adam ben de bulurum, tutarım, seyrettiririm. Gerçek müşteriler arasında bir olacaksınız. Gerçek müşteriler arasında.
Peki şu anda sen söyleyince bütün her şey tekrar kural yerine geçiyor mu yoksa <laughs> çünkü senin konuştuğun her şey bir anda tekrar kural olacaksa hani biz ikinci ayda bir olursak ama ben burada demedim falan hani.
Hayır.
Öyle.
Bir dakika. Şimdi vicdani olarak hepimiz hemfikir olalım.
Evet.
Platformun ilk haftası deneme. Free diyelim.
Evet.
O ilk haftada birinci olmanın bir anlamı var mı?
Yok mu abi?
Var tabii ki de abi.
Ne alakası var?
Abi yok.
Hayır, manipülasyon yapılabilir orada.
Kaç insan çek.
Öbür tarafta manipülasyon yapılamaz. SMS oylaması gibi düşün. SMS'ler bedava olsaydı Survivor hak eden kazanır mıydı?
Abi bak şimdi ama şöyle düşün. O zaman abi belki ama sen şimdi dün öyle konuşmadık abi. Sen niye böyle yaptın şu an? Ben şu an dünkü Berkcan gibiyim. Yani yapamayabiliriz, <laughs> anladın mı?
Yo, hayır, onu şöyle yapabilirim ben, bak bu işi başka taraftan dolanmak istemiyorum. Sizin ilk bölümü ben 8. gün koyarsam ne yapacaksın?
Nasıl anlamadım?
Yayına 9. gün koyacağım senin ilk bölümü o zaman. Sen bilirsin, sen seç.
Benim hayallerim yıkıldı ya.
<laughs> Zaten yoktu. Çocuk dünden beri.
Hayallerim zaten şu kadardı abi. Şu kadar.
Hayır, ben hakkaniyet peşindeyim ya.
Çocuk dünden beri.
Hakkaniyet peşindeyim.
O zaman ikinci ay olursak mı?
Yani ikinci hafta, yani normal biz birinci haftadan sonra deneme süresi bitiyor Türkiye'de. Normal müşteri kalıyor. Öyle düşün.
Ha, ikinci haftada bitiyor mu?
Birinci haftada bitiyor ya. Bir hafta var.
Tamam süper.
Bir ay değil.
Tamam şöyle yapacağız. Ben ilk hafta herkese bu bölümü izleteceğim. Herkese izleteceğim. Ve daha sonrasında bu challenge'dan haberi olan tüm arkadaşlar bir sonraki ay için sizlerden üyelik satın alacaklar. Ve artık biz de şöyle yaparız. Gelecek olan herkese size aldıracağımız araçtan şey yaparız. Onu biz satarız, paraları geri iade ederiz. <laughs> Artık yani en mantıklı fikir şu an o.
Evet. Bu bayağı iyiymiş kanka. Nasıl düşüneceğim? <laughs>
Abi biz onu bir şekilde halledeceğiz. Ben hala okeyim bu arada.
Tamam sıcağım.
Ama bundan sonra o zaman...
Oğlum bir anda değiştirdi. Okey oldun hemen.
Hayır hayır. Hayır tamam ben halledeceğim.
Okey oldun hemen.
Ama adam da haklı, dur.
Evet, adam da haklı. Hiçbir şey diyemiyorum.
Yok tamam sen de haklısın abi. O zaman şöyle yapıyoruz abi. Bundan sonra asla bu konuştuğumuz şeylerin üzerine bir yenisi daha eklenmeyecek. Bir yenisi daha konuşulmayacak.
Söz aldık değil mi?
Yusuf ama sen de birazcık oluyor.
Evet.
Tamam. Yo ben Berkcan'a sürekli zaten destek.
Baksana Berkcan orada acaba nasıl oluyor, ne oluyor diye var ya çocuk yani neredeyse terar.
Abi ben...
Hayır başka bir şey. Berkcan sen kabul ediyor musun? Beraber bana araba alacaksınız.
Zaten el mahkum. Gittik yani.
Oğlum, el mahkum ne demek ya?
Ya sen bu kadar her şey...
Abi sen Berkcan'a bakma.
Sen Acun abi diyorsun orada kuralı hemen koyuyorsun. Burada da sen koyuyorsun.
Hayır ben dedim bir de bir yenisi daha eklenmesin. Bir yeni kural daha duymayalım biz.
Hayır şöyle bir şey var. Ben sizi şu açıdan çok zorlamayacağım. Ben kazanırsam yani illa o arabayı direkt alın demeye gerek yok. Arabayı ben de alabilirim.
Biz abi.
3 sezon beleş abi. <laughs>
Biz sana SSK'lı 5 yıl abi. Biziz program çeker.
Yok, şu andaki deal'dan kaç program olursa.
Oh. Oh.
Anladım abi.
Hayır abi. Bak bunda da biz madde ekleyelim.
Abi sen şu an yenisini ekledin ama.
O 10. bölümden sonra biz de...
Hayır. Yenisini de ekleyeceğim. Tamam ki istiyorsanız hemen alın arabayı olur.
Hayır. Tamam o zaman biz ikinci hafta program mesela.
Size öyle opsiyon vereceğim diyorum ya. Opsiyon bu opsiyon.
Tamam biz vermiyoruz abi. Biz kazanırsak ertesi gün arabalar alınır.
Arabalar hazır.
Tamam. Vallahi okeyim abi, çok acayip acayip bir şey oldu yani ben.
Tamam. Anlaştık abi.
Ya ben ne istiyorum çünkü abi biliyor musun? Hani biz yendik, kazandık. İkinci bölümde arabalarla geliyoruz.
Of, maşallah.
Bir arabayla gelirsiniz de o hangi araba olacak? Söyleyeceğim ben sana.
Abi arabayla geliyoruz sonra tam böyle durur gibi yapıyoruz Acun Medya'nın.
Kaybederseniz neyle geleceksiniz onu söyle.
Arabası.
Kaybederseniz neyle geleceksiniz?
Abi bir daha söyler misin?
Kaybederseniz neyle geleceksiniz?
Gelmiyoruz abi. <laughs> Biz deport ettiriyoruz kendimizi.
Maşallah.
Yo hallediyoruz abi.
Bak.
10 sezon sana.
Tamam. Tamam teşekkür ederim. Bir sürü mesaj geliyor ya. Urfa'ya selamlar bu arada.
Güven'in kariyeri.
Abi sen şimdi Urfa'ya selam dedin. Diğer 80 ile selam söylemezsen de çok ayıp olur diyeyim.
Erzurum'da gördüm arada merak etme. Şey diyeceğim. Kaç kişidesiniz şu anda? Belli mi sayısı?
Abi şu anda 60 küsür bindeyiz de ben göremiyorum şu an. Ama biz rekor kırdık yani.
Öyle. Rekor kaçmış?
Bilmiyoruz ki abi.
Bir kadar da abi biz onu geçtik. Ben şeyi merak ediyorum.
Süper.
Eksende rekor kaç olacak? Yani biz belirleyeceğiz ya çıtayı. Şimdi o işin o kısmını da merak ediyorum. Abi gerçekten geçmiş olsun.
Vallahi inşallah bilmiyorum.
Vallahi kazandık. Gerçi seni üzmek istemiyorum. Can abim.
En çok siz verecekler.
En çok bizi seyredecekler abi.
İltifat et, iltifat et. Senin sayende abi falan de.
Senin sayende ama abi.
Hiç politika yapmasını bilmiyorsun.
Senin bize... Yo abi iddialı konuşuyoruz ya her iki tarafta birbirine.
Ya iddialı konuşuyorum da tamam da. Bak şimdi bazen rekabeti yumuşatmak için politika şart.
Evet doğru.
Tabii.
Abi senin platformunda senin sayende seni kazanacak olmamıza imkan sağladığın için şimdiden teşekkür ediyorum.
Ha şöyle. Ha. Eyvallah.
Acun abi unutma seni seviyorum falan de. Ben beni dediğim gibi.
Bakalım deplasmanda kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi?
Bu arada evet %100 deplasman ya.
%100 abi lütfen yani sitedeki rakamlarla oynanılmasın.
Evet abi bu arada o kodlar sizde olduğu için iyi dedim Berkcan. Kim ilgileniyorsa o arkadaş bize bir yardımcı olsun ama hani yardımcı olsun derken hiçbir şey yapmasa da yardımcı olmuş sayılır.
Sitedeki kodlar
Yo yani şirkete size her türlü izni veriyorum. İstediğiniz yerine girip bakabilirsiniz. O şeffaf. Gidin makinenin başına çökün direkt.
Tamam süper. Tamam süper. Süper abi. Anlaştık o halde.
Bu cellat kim? Rekor cellatta yazıyorlar, haberiniz olsun.
Nasıl? <laughs> Abi o zaman kıramamışız. Onlar diyorsa haklıdır.
Biliyorlar bu çocuklar boşuna demez onu. Rekor 105K diyorlar. Cellatta. Kim cellat ki?
Abi rekor 150K diyorlar.
Abi bir bilinemez var bu TikTok'ta.
Bilmiyorum.
Evet bir bilinmezlik durumu söz konusu abi ama
yani.
Ha, Instagram gibi değil.
biz onu hallettik.
Instagram gibi değil yani.
Abi mevzu TikTok'ta rekor kırmak değil ki. Mevzu eksen değil miydi?
Bravo. Aa.
Mevzu eksen abi. Mevzu eksen.
Tamam.
Mevzu bahis eksense gerisi.
Valla 2,5 aydır günde 8 saat toplantı yapıyoruz.
Aynen öyle.
2,5 aydır. Her gün. Beynim döndü şu anda.
Abi hayır.
Ve şu odada.